Merhaba, bu videomda da size güzel bir tığ işi modeli anlatmak istedim. Bakın puf çiçeklerim. Bunlar arkadan görüntüsü bu. Ben şimdi buradan beyazla diktim çünkü niye? Ben bunu daha büyütüp altına çok ince bir astar gibi bir şey geçireceğim zaten. <laughs> Ama siz tabii kendiniz yaptığınız zaman altına bir şey koymayacaksanız kendi renginden de dikebilirsiniz. Çünkü dikerek bir araya tutturuluyor. Yapıldığı taraf budur. Kullanıldığı taraf bu şekilde gelir. Yani pufidik pufidik görünür. Şimdi bu pufidik pufidik çiçeklerimizi bir yapalım bakalım. Ben size doğal olarak görebilirsiniz diye umarım kameramanıma da bir bakayım bu renk görünüyor mu videoda. Ben size bunu kalın şiş tığla göstereceğim ve kalın yünle. Şimdi <coughs> ben size buna tek renkli göstereceğim. Bakın burada ortasına mesela beyaz yaptım. Onu siz de isterseniz ilk sırayı beyaz yapar, ipinizi koparır, diğer renginize geçersiniz. Ben tek renkten göstereceğim. Şimdi şunu da bir daha göstermek istiyorum. Bu da bana çok sorulmuştu. Ben çünkü zincir çekip halka yapmıyorum. Direkt halkayı kendi kendime yani ayarlıyorum. Bakın ipi böyle geçirin. İpin ucu burada. Şu parmağınıza tekrar gösteriyorum. Bu şekilde dolayın. Gördünüz mü? Şimdi tığımızı alalım. Böyle topla, bir tane sabitledim. Şimdi zincirimizin içine 12 tane sık iğne yapacağız. Model budur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Muhteşem bir yağmur sesi eşliğinde bunları yapmak daha da bir zevkli oluyor, onu da söyleyeyim. Ya kitap okuyacaksın ya örgü öreceksin zaten bana göre. Yağmurlu havada. Ya da çocuğuna eziyet edeceksin. <laughs> Ay Allah korusun. Şimdi bakın topladım. Çocuğa eziyet nereden aklıma geldiyse. <laughs> Bakın ipimi de çektim, sabitledim. Böylece istediğim ayar oluyor burası. Şimdi ne yapıyoruz? İlk şu sabitlediğimiz yere batalım.
Şurayı bir kapatalım. Bu şekilde kapattım. Hemen şu ipinizi de içinden örerseniz bir daha da onunla iğnelemek zorunda kalmazsınız. Şimdi modelimiz başlıyor. 12 sık iğneden sonra 1, 2, 3 tane zincir çekip yukarı çıkıyoruz. İlk buraya hemen sabitlediğimizin yanına 1 olmadı, bir daha deneriz. 1, 2, 3 kere batıyoruz. Tekrar ipimizi alıp bir sonraki zincirin üstüne tekrar 3 kere batıyoruz. 2, hiç toplamıyoruz da. Yani toplamda 6 tane oluyor. Sonra ipimizi alalım. Hepsini içinden geçirip kapatıp bir tane de zincir çektik. Bakın gelelim sıradaki zincirin içine, bu bir zincirle sıradaki zincirin içine sabitliyoruz. Sık iğne değil, sabitleme. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere, sabitlediğimiz yere 1, 2, 3. Bir yandaki zincirin içine de 3, 2, 3. Hepsini bir arada topluyoruz. Kapatıp bir tane de zincir çekiyoruz. Benim ve yünlerim. Bakın ikinciyi yaptık. Tekrar bir yandaki zincire sabitleyelim. 3 tane zincir çekip yukarı çıkalım. Aynı sabitlediğiniz yere 3 tane batın. 2, 3. Bir yana geçelim. 1, 2, 3. Hepsini bir arada topla, kapat ve bir tane zincir çek. Şunu ben şuradan keseyim artık. Sinirimi bozmaya başladı o benim. Elime geliyor devamlı. Evet. Bir zincir attık. Bir yandaki zincire sabitledik. 3 zincir çekiyoruz. Sabitlediğimiz yere aynı yere batıyoruz. 3 kere. İpi alıp tekrar bir yandaki zincire batıyoruz. 2, 3. Hepsini birden topluyoruz ve bir zincir.
Bakın bir yandaki zincire sabitleyelim yine. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bir yandaki zincire yine 3 tane daha. 3. Oy oy oy, yapma yapma yapma. En korktuğum budur işte benim ama tuttum seni. Evet. Kaç tane yaprağımız oldu? 5 tane. 6. yapacağız. Bir yandakine yine sabitleyelim ve son yaprağımızı yapalım. 1, 2, 3. Sabitlediğimiz yere bat. 2, 3. Bir yandakine 3 tane daha bat. Çok basit bir model gerçekten ama efekti, görüntüsü çok hoş. Bir zincir daha çekip ilk başladığımız yerin dibine batıp sabitlerseniz, bakın şimdi bu önden görüntüsü düz, flat. Bir arkaya çevirelim. Gördünüz mü? Pofidik pofidik. Böyle büyük de güzel oldu bu arada. Dediğim gibi bunu istediğiniz kalınlıkta yönde, istediğiniz renklerde, istediğiniz boyutlarda yaparsanız, eğer içine beyaz istiyorsanız dediğim gibi şu ilk 12 sık iğneden sonra ipinizi kesin, yeni renginize geçin. İstediğiniz şekilde birleştirin. Ben böyle devamlı olarak gideceğim verev şeklinde büyük bir kare elde edene kadar. Bu kısa ve bence aslında aydınlatıcı yine oldu ama bir sorunuz varsa tabii ki her zaman için yanınızdayım. Umarım bunu da sevdikleriniz için örer ve zevkle örersiniz. Ve kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.